Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Sanalika videosuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü Sanalika videomuz zaten başlıktan belli. Neymiş? DC olduk arkadaşlar ve milleti trolleyeceğiz. Çünkü bu oyun tamamen troll üzerine kurulmuş bir oyundur. Evet, yakışıklı pikselimiz burada ve bütün kartlarımız, Diamond Club üyemiz. Gördüğünüz gibi dün aldım bu, yok. Cuma günü olmuşum ben. Cuma günü oyuna giremedim. Cumartesi gecesinde aldım Diamond Club üyeliğine. Cuma günü oyuna giremedim çünkü arkadaşlar. Şöyle göstereyim işte, cumartesi günü girdim ben oyuna. Bu arada Ginger almayacağım demiştim bir önceki videoda da almak zorunda kaldım arkadaşlar. Zaten direkt videoyu kapattığım gibi aldım Ginger'ı. Haberiniz olsun. Ne diyor? Diamond Club ayrıcalıkları seni bekliyor. Aynen, hazır. Ben ayrıcalıklarına hiç bakmadım bu arada. Yeni kıyafetler gelmiş mi vesaire diye hiç bakmadım. Ha, buraya şey geç bunun. Taylin'den bakalım. Tayline. Evet, bir kostümlerden hangi kostümler varmış lan? Oo bak, ay bu da yakıştı lan adam. Davet kostümü. Oğlum bu ne lan? Şimdi dur. Bu neymiş? Kaykaya gerek yok. Bu yakışmıyor lan oğlum, saçımı bozdular lan, dur. Saçım bok gibi oldu. Yılbaşı takımı geç. Oğlum o değil de şu saç sakala yakışıyor harbiden ha. Romantik smoking. Bakayım nasıl durdu lan. Ha, şık davet kostümü de şey oldu öyle de. Kıyafet değişiyor. Neyse durun şimdi arkadaşlar. 300 hazır 300 varken bakın yeni yeni şeyler gelmiş. Buraya sonbahar pantolonu gelmiş. Pantolonlara bakalım bir. Neler varmış şöyle bir gezelim. Hangisi güzel duruyordu? Ulan bu ne oğlum, etek mi lan bu? Gömlekli pantolonmuş. He he. Neyse. Bir gözlük bakacağım ben. Bu arada şapka. Şu şapkayı alsak mı lan bir tane acaba? Güzelmiş bu. 90-90 bende vardı diye hatırlıyorum ama dur bir saniye. Eş kıyafetlerim, aksesuarlar. Burada mı lan şapka? Şapkalar buydu değil mi? Bir tane varmış. 90 yapsak bir tane alsak. Tamam, bir tane alayım ben. Teşekkürler. Şuradan güzel bir tişört bakıyorum da yok yani. Bu iyiydi eskiden. Şu gömlek ve kot ceket. Pantolonlardan şey pantolonu vardı. Sonbahar pantolonu mu ne vardı lan? He şu. Bu da güzel. Bundan da alayım bir tane. Tamam. Şey nerede lan? Gözlük alak bir tane. Heh, şunu alak bir tane.
Teşekkürler. Bu ne? Bu kadın ne yapıyor? Burada başka şey var mı? Yokmuş. Çanta, portföy çanta var zaten. Tamam, bu kadar işte alacağımız ya. Pantolon aldık işte. Bir de saça bakalım arkadaşlar. Biz saç alsak direkt kullanıma geçiyor. O sıkıntı. Kullanıma geçmemesi lazım direkt arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Selamünaleyküm hocam. Aleykümselam hocam. Ha bakın güzel saçlar gelmiş şimdi. Cool saçı geç geç. Geç. Tıt tıt tıt. Benim saçın güzelmiş lan bu. Katlı saçmış. Katil saçlı okudum ondan. Bu zaten var. Kaç yıldan beri. Hani benim kullandığım saç stili nerede lan? Hah, T120'ymiş benimki. İyi. İyi tamam. Ana bakın. Bizim sakal rengi farklı fark ettiyseniz değil mi? Bakın neyse tamam. İyi bunlar kalsın. Bu elimdekileri bir at ya. Benim Ginger'ım nerede? Heh. Ginger'ın da süresi kalmadı. Hiçbir şeyin süresi kalmadı ya. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi işte Diamond Club falan olduk. Gözlük de aldık tamam. 15K'da paramız var. 15K bir anemonu dizelim mi? Dur şimdi bakın. Bakayım bunun modası geçmiş mi ya? Dur burada insan yok gerçi. Aa başarı kazandım. Ne başarısı kazandım ben? Diamond'ları harca. Ana Diamond harcama başarısı kazandım. Teşekkürler. Kaç diamond var? Oo 441 diamond'um oldu lan. <laughs> Şansa bak. <laughs> 18K'da para oldu. Çok güzel. Şans işte abi. Şans. Harbiden çok şanslı insanım ben ya. Bugün cidden yani. Şöyle VIP olak. VIP. Ne oldu lan? Heh, Diamond'ları harca. T Diamond rozeti seviye 1 oldu. Tamam. Başka hangi görev var ya? Yaklaşmış görev varsa bir bakalım yaklaşan görevlerden. Ne diyor? 13. 2 tane daha VIP satın al diyor. Tamam. Sanil bükücü yaklaşmamış. Görev çılgınlığa geç. Görev asla yapmam ben. 1000 de bunu yapınca balık ustası oluyormuşuz. Neyse tamam geçelim. Esprimizi yapacaktık. Evet yıllardır arkadaşlar bunu yapıyorum ve yıllar oldu, yıllardır karam var. Şimdi ne yapıyoruz biliyorsunuz mu? Şunu siyaha alıyoruz. Fısıldıyor yazıyoruz ve selam bir şey sorabilir miyim deyince bakın şimdi. Chat'te herkes sor diyor. Bakayım ne olacak? Tabii ki de herkes bir Hakan diyor. Bak şimdi bu şey diyecek bana. Yıl oldu yani. Dalga geçecek 2014. Bak bak ne dedim, 2014'te yapıyorduk. <laughs> Buyur kanki demiş birisi. Aa birisi soru işareti attı. Oğlum bunu ben getirdim bak sanalika. Sanalika onu ben getirdim. 2014'te yapıyormuşuz harbiden. Doğru. 13 yaşımdayken yapıyormuşum demek ki. <laughs> Tamam geç buraya. Geçelim buraya. Efendim diyor. <laughs> Neyse geç geç abi. Buyur diyor. Abi geç tamam. Burası tamam. Fısıldayan. <laughs> Buyur fısıldayan kardeş diyor. Dur dur. Geçelim. Şeye bakayım be. Diğer caddeye. Şurada da yiyen oluyor. Genellikle zaten bir o cadde bir bu cadde yiyor. O espriye. Şaka maka harbiden yani baydı tabii ki de. Merhaba yakışıklı diyeceğim bak, merhaba yakışıklı bir şey sorabilir miyim? Neyse dur öyle demeyelim. Şöyle direkt fısıldıyor yazayım be. Fısıldıyor. Selam, bir şey sorabilir miyim? Bak şimdi bakalım ne olacak? Kim yazacak? Burada düşen olacak mı? Burada AFK ama genele. Bir tane var. 2. AFK mısınız lan? Sorma fukara. <laughs> Yıl 2010 mu? Evet arkadaşlar bakın eskiye döndü. <laughs> Kaderinde varsa Allah'ım ya Rabbim ya. Dur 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 dur. Ben şikayet edebilir miyim? Teşekkürler. Şerefsiz Toç. Sana buradan selam yolluyorum canım benim. Seviliyorsun bu arada. Şu Pumanla'dan yapalım arkadaşlar bir de. Pumanla'ya geçeyim ben. Olympus'ta yaparız. Heh. Bunlar AFK abi geç ya. Abi böyle bir sohbetin akışı olduğu yer. Abi oyuncu kalmamış lan. Harbiden oyuncu kalmamış. Aa bura lan. Oraya ne konmuş öyle? Bu ne lan? İlk defa gördüm. Vallahi ilk defa gördüm onu. Şimdi vallahi demeyeyim, belki görmüşümdür önceden de. Ay ay ay. Şöyle profilimizi göstereyim diyeceğim de tıklayamıyorum ki kendime. Oo. Bir de tıklayabilsem. Oo. Çöpçü. <laughs> Evet, Olympus 4'e bizim eski mekanımıza. Hoş geldiniz Hakan Bey. Hoş bulduk ama burada da yapacak bir şey yok. Kimse yok burada. Well. Benim arkadaşımmış o Sufle. İki tane banı var. Arkadaşlar bakın. Bakın. 1173 like yaptık. En son hatırlıyorsanız 700 like'ım vardı. Zaten ben bunu 2 günde yaptım arkadaşlar. 1000'i 2 günde yaptım. 173'te kendi kendine geldi oradan buradan. Ben de like attım zaten. 700'den 1000 yapmak hedefim. 1173 olduk. Dislike'ımız 72. Keşke onu düşürme diye bir şey olabilse. Ama maalesef olmuyor. Evet, burada videonun sonuna geliyoruz. Diğer bir videoda görüşmek üzere diyorum. Video like atıp kanalıma abone olmayı Aegon tarafından beğenildik. Buyur hocam. Ben de seni beğeniyorum. Video like atıp kanalıma abone olmayı ve kesinlikle yorum atmayı unutmuyoruz diyorum arkadaşlar. Diğer bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.